Karanlığa hoş geldiniz. Ben Black. Bugün İstanbul Taksim Meydanı'nda kız arkadaşı tarafından darp edilen tokat sesinin yankılandığı bir görüntü izleteceğim ve onun üzerine birkaç yorum yapacağım. Öncelikle video önünüze gelsin, izleyin. Evet, bu iki şahıs yabancı uyruklu, Türk olmadıkları belirtilmiş. Şu an videoda gördüğünüz üzere erkeğin vücut dilinden kadının ne kadar baskın, erkeğin ne kadar ezik bir duruma düştüğünü anlayabiliyorsunuz. Öncelikle orada geçen olayı bilmiyoruz. Olayın aslı gerçeğini bilmiyoruz. Belki de erkek büyük bir bok yedi ve kadın kendince tokat atmayı hak buldu. Bunu bilemeyiz. Ama bundan önce biraz gerçeklerden bahsedeyim. Şu an ekranda gördüğünüz iki kişi yer değişseydi ve tokatı atan kişi erkek cinsiyetine sahip olsaydı, tokatı yiyen kişi de kadın cinsiyetine sahip olsaydı, bu videoyu daha önce sosyal medyada görürdünüz değil mi? Yani illaki denk gelirdiniz. Fakat tokadı yiyen erkek olduğu için karşınıza bir ben çıkaracağım, bir de çok azınlık çıkaracak. Tamamen maskülenlikten, dik duruşundan ödün vermiş, vazgeçmiş gibi görünüyor. Ki öyle bir hissiyatının da olduğunu düşünmüyorum. Gayet feminen, boynu bükük, adeta bir küçük Emrah nidalarıyla kadından gelecek tokadı istiyor, bekliyor, bana vur diye vücut dilini ayarlıyor. E kadın da boşa çıkarır mı? Böyle bir fırsat var ve bir tokat yapıştırıyor. Ses yankılanıyor. Ve sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi kadını elinde bavuluyla bir fino köpeği gibi usul usul takibe devam ediyor. Erkeğin hatalarından bahsedelim. Bir bok yemiş, yapmaması gereken bir şey yapmış, bu hata bir diyelim. Her insanın yapabileceği, başına gelebilecek bir şey. Hata iki. İlişkide çerçeveyi koruyamamış. Örneklendireyim. O kadın ona şamarı attığında nasıl sonuçlar doğuracağını bilmeliydi. Aslında biliyor fakat hiçbir şey olmayacağını biliyor. Erkek öyle bir çerçeve kurmalıydı ki sen o şamarı bana atarsan büyük ceza alacaksın. Bunu bilmeliydi. Cezadan kastım seni öldürürüm vesaire değil. En büyük tehdit kendisinin oradan yok olması, bir daha görememesi. Ha bu erkeğimiz de kendini o kadar değerli kılmış mıdır ilişkide? Sanmıyorum. Hata üç. Dik durmuyor. Ezik gibi, boynu bükük bir köpek gibi karşı tarafın verdiği emirleri, taktikleri, formasyonları uygulamaya çalışıyor. Sen ne dersen ben onu yaparım hayatım. Yani sen bana vur, döv, öldür. Ama ben hiçbir şey yapmam. Seni takip ederim. Benim başka bir görevim yok. Adı altında hissiyat veriyor.
Maskülen benliğinizden vazgeçerseniz, bir fino gibi davranırsanız olacaklar bunlardır. Erkeksi olmak zorundasınız. Evet, genç yaşlarda belki de çok umursanmaz durabilir. Hayatını yaşarsın, feminen takılabilirsin. Belki insanların ilgisini de alabilirsin. Fakat olgunlaştığında veyahut büyüdüğünde bu böyle olmayacak. Her insan aynı şeyi yaşamaya mahkum adı altında bir videom vardı. Ona dönecek. Maskülen ve erkeksi olmaya zorunlu olacaksınız. Ve aslında bu video çok garip değil mi? Gerçekten soruyorum size. Bu videoyu daha önce gördünüz mü? Garip bir şekilde keşfettim bu videoyu. Ama büyük ihtimalle görmediniz. Çünkü dayak yiyen, darp edilen bir erkekti. Ha kadın dayağı yeseydi, şamarı yeseydi ne olurdu? Önce feministlerin oluşturduğu mitingler, ardından savcıların, hakimlerin verdiği kararlar adı altında duruşmanın ne zaman nasıl olacağı adı altında bilgiler gelirdi. Ülkede büyük bir kaos çıkardı. Yol ortasında kadını dövdüler, nasıl yaparlar tarzında. Bu arada erkek de kadına vuramaz hiçbir şekilde. Senin böyle bir hakkın yok. Ama kadın da erkeğe vuramaz. Sorun burada kadının vurması da erkeğin vurmaması değil. Erkek dayak yiyince, darp edilince niye bu kadar sesler çıkmıyor? Hümanist değil misiniz siz? İnsan sevmiyor musunuz? Yoksa sadece işinize geldiği gibi mi davranıyorsunuz? Diye sorarlar. Ben sormam. Ama sorarlar. Ve bunlar hayatın içinde olan şeyler.